Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Ünye Efe Zirai Aletlerindeyiz. Ben Muammer Akçay. Makinemizin ufak bir tanıtımını yapıyoruz size. Makinemiz dokuz beygir benzinli, dört zamanlı yağ soğutmalı. Makinemiz kayış gerdirmeli, devir arttırıcı kasnağımızla beraber, içinde fan var. Motor soğutuyor. Şu tarafa gelelim lütfen. Yüzlük hortum on iki buçuk metre makinemizi yanında veriyoruz. İçeriye giren, şuradan aldığı fındığı, içeriye giren fındığı televizyon sayesinde yabancı otları dışarıya atmasına yardımcı olur. Makinemiz üfletmeye sahip. beş yıl garanti var makinemizde. E Z A beş yüzde beş yıl garantimiz var. Makinenin net ağırlığı yüz kilo. Kaldırdığınız zaman zaten tek elinizle hafif bir şekilde istediğiniz yere götürebilirsiniz. Çok hafif bir makine. Güzel bir makine. Herkese şimdiden hayırlı olsun. Teşekkür ederim.